Abi burası neresi ya? Dünyanın en tehlikeli yeri bence Barranquilla. Atlantico, Kolombiya eyaletinin başkenti ve ayrıca Kolombiya'nın en büyük liman şehri. Efendim herkese günaydınlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün yeni şehrimiz Barranquilla'dayız. Sizlerle birlikte Barranquilla şehrini keşfedeceğiz. Şu an kaldığımız ev bir Couchsurfing evi. Yani ücretsiz konaklıyoruz. Bir önceki videolarda çokça oldukça sık bahsetmiştim. Couchsurfing'den, Couchsurfing nedir? Yine merak edenleriniz varsa, bilmeyenleriniz varsa açıklamalar kısmına blog sistemin linkini koydum. Couchsurfing'in oradan tamamıyla açıklamasına ulaşabilirsiniz. Couchsurfing evinde kaldığımız ablamız bize balkonunu verdi. Biraz gece soğuktu, ondan dolayı ben çadırımı kurdum. Kaldığım yer burası. Yatak. Burada yatıyordum. Bir minder verdi ablam sağ olsun. Çadırın içine kurduk onu. Akşam orada yattık. E, sabaha doğru da sıcak oldu. Geri minderi dışarı çıkardım. Neyse, sözü daha fazla uzatmadan şehir merkezine doğru geçelim. Barranquilla'yı birlikte keşfedelim. Ve an itibariyle şehir merkezine giriş yaptık. Şu an bulunduğum nokta Bolivar Parkı. Burası Barranquilla'nın meydanı. Barranquilla için şöyle bahsedeceğim size, kısa bir bilgilendirme yapacağım. Kolombiya'nın ilk temelleri aslında bu topraklarda atıldı. Burası Barranquilla. İlk şehir olarak Barranquilla kuruldu. Daha sonra ise Cartagena. Bir sonraki veya iki sonraki videoda Cartagena'yı izleyeceksiniz. Burası Atlantico, Kolombiya eyaletinin başkenti ve ayrıca Kolombiya'nın en büyük liman şehri. Çok büyük bir liman ticareti dönüyor burada Barranquilla'da. Oldukça da büyük bir şehir. Bizim kaldığımız evle buranın arası nereden baksanız otuz beş kırk kilometre civarında. Sözü daha fazla uzatmadan çarşıya doğru geçelim. Gezilecek yerleri hep birlikte görelim. Aman Allah. Böyle bir şey yok. Tadı çok ekşi. Ekşi mi? Aynen, çok ekşi ama çok lezzetli. Süt de olduğu için içerisinde biraz şeker koydu. Efsane olmuş. Ben şekeri az istedim. İsterseniz daha fazla koyabiliyorlar. Marakuya meyvesi. Koca bir bardak iki bin beş yüz peso. beş buçuk altı T L falan yapıyor galiba. Meyve suyunu içtik, sokaklarda gezmeye devam ediyoruz Barranquilla sokaklarında. Bir tık tehlikeli buldum burayı yani şu an kendimi güvende hissetmiyorum. Sürekli elim cebimde, telefonuma falan sahip çıkmam gerekiyor. Çünkü güven hissini alamadım yani şehire girer girmez. Meyve suyuna gelince güzel ama sürekli içer miyim? Şaibeli, çünkü damak tadıma alışkın değil yani. Alışkın olmadığımız bir şey. Öyle yani. Bakalım şimdi karşımıza neler çıkacak. Abi çok sıkıntılı bir yerdeyiz ya. Bilmiyorum neden bu kadar bir şey var ama her yerde hırsız tipli adamlar var. Bakıyorlar sürekli kameraya, çantaya, üstüme. Dikkat ediyorum şu an <laughs> elimden geldiğince. Umarım başımıza bir iş gelmez. Abi burası neresi ya? Dünyanın en tehlikeli yeri bence Barranquilla. Oo, burası sakat atlar var, işkembe falan var. Hola.
Pisliğe bak ya, üstleri sinek dolu balıkların. Bunlar ne böyle abi? Biz nereye geldik abi? Kanka. Bu nasıl pislik ya? Öf öf öf. Ay Allah. Leş gibi ya buralar. Kuru balıklar. Ablalarımız burada. Şimdi burası biraz sakat, oraya girmeyeceğiz. Hola señor. Eh, ¿Cuánto cuesta?
Cuesta cuatro mil.
Cuatro mil uno.
Cuatro mil.
Mm. Eh, ¿Su nombre?
Mojarra.
Mojarra.
Sábalo.
¿Bu cuánto cuesta?
Diez mil la libra.
Cien mil.
Diez, diez.
Eh, diez mil.
Diez mil libras.
Oh, señor. Eh, ¿Cuánto cuesta?
Cinco la mano.
Cinco.
Eh.
Uno.
Cinco la cuatro.
Hmm, beş bin. Balık fiyatları genel olarak ucuz. <laughs> Balık fiyatları ucuz, on bin falan tanesi, yani on T L, e, beş bin peso.
Değişik ya, biz nereye geldik ya?
Hindistan'a hoş geldiniz, Hindistan'a.
Vallahi şu an şu sokağa da görünüyor mu kameradan?
Sizlere ananasın bedava olduğunu söylemiştim. Burada da aynı şekilde şu gördüğünüz ananaslar iki bin peso, dört T L ya, bedava abi, her gün yiyoruz. Ve çoğu günler sabah kahvaltısı, öğlen yemeğini falan ananasla yapıyoruz yani. Daha ucuz olduğu için en az şekerli, bir de karnımızı doyuruyor. Bir de uzun zamandır en çok sorulardan bir tanesi benzin ve yakıt fiyatları ne kadar diye. Şimdi bir petrole geldim, size fiyatları göstereceğim. Panoda gözüküyor mu bilmiyorum ama dizel, e, dizelin litresi sekiz bin peso, benzini ise sekiz bin iki yüz peso. Yani, yani ne yapıyor? İşte sekiz bin peso on yedi T L falan yapıyor. Ortalama iki dolar. Bugüne kadar gezdiğim ülkelerde sanırım en pahalı akaryakıt burada. Videoyu çok kısa bölüyorum. Bu videonun bir sponsoru var. Bana destek olan Yağmur Hanım'a çok teşekkür ederim. Devam ediyoruz. <laughs> Eren'cim kardeşim ne yapıyorsun? Dolma yapıyoruz. İlyas Bey.
Kanka ya sorma valla, kan ter içinde kaldım ya.
Niye
Yemek millet açlıktan ölüyor, yemek yetiştireceğiz diye uğraşıyoruz.
Saat kaç şu an?
Valla saat dokuz mu on mu? <laughs> Ne yapalım, otobüs <laughs> gitmiş, geç kaldık.
Bu insanlar biliyorsun bizim gibi şey değiller. Rahat değiller.
Vallahi erken yiyorlar kanka da.
Saat beşte altıda akşam yemeği yiyorlar.
Valla ne yapalım ya. Yetiştiği kadar artık.
Vallahi kanter içinde kaldık. Dolmalarımız hazırlanıyor burada. Hanımefendi salata yapıyor. Biz de dolma yapıyoruz. Türk dolması. Couchsurfing'de kaldığımız evdeki ev sahibimize. Dolma hazırlıyoruz bu akşam. Hmm, bayağı geç kaldık. Saat on buçuğa geliyor şu an.
Bekle.
Bitirmek üzereyiz. Abi burası da evimizin içi. Böyle bir yemek masamız var burada. Evi göstereyim size. Couchsurfing evi burası. yedi sekiz tane gezgin var bizim haricimizde. Burası da mutfak. Yemeğimiz pişiyor burada. Burada yine hazırlık bölümü, buzdolabı. Arkada bir banyo var. Yine bir oda var. üç dört tane oda var ortalama evin içerisinde.
Evet sevgili dostlar, ikinci güne herkese günaydın. Şu an Puerto Colombiya'dayız. Yani Couchsurfing'den kaldığımız evin olduğu semtte. Burası Puerto Kolombiya, yani yeni yapılan bir şehir. Ee, adı da sana yeni şehir anlamına geliyor, Yeni Kolombiya. Şehri daha yeni yeni mimar ediyorlar. Nüfusu çok az buranın. Ee, Barranquilla merkezde ortalama uzaklığı buranın otuz beş kırk kilometre civarlarında, yani kırk beş elli dakika falan sürüyor. Bugün size biraz burayı anlatacağım, Puerto Kolombiya'yı. Sahil şeridine gideceğiz. Kale var, kaleyi göstereceğim. Çok güzel yerler var. Hadi bakalım başlayalım. Sahile geldik. Biraz dedim bir sahil çekelim ama kimse yok. E, hava bugün çünkü biraz şöyle yağmur falan yağacak. Sabah bir iki saat atıştırdı ama şu an durdu. Ondan dolayı sadece üç beş kişi var. Ama sahil genel olarak bakımsız gördüm biraz. Çünkü burası yeniden inşa ediliyor bu şehir. E, Puerto Kolombiya. Daha yeni yeni, yani son beş altı yıldır yerleşim başlamış. Ve şu an şehri komple baştan aşağı yeniliyorlar. E, eminim ki üç dört sene içerisinde burası şahane bir yer olacak. Kolombiya'ya geldiğinizde bu bölgeyi not almayı unutmayın. Çok sakin ve güvenli bir şehir. Denizde böyle Karayipler. Sadece bir iki kişi var şu an sahilde. Benden başka kimse yok. Şurada hemen çardaklar var. Çardaklar da kiralanıp oturulabiliyor. E, kişi başı on beş bin peso, otuz T L bir fiyatı varmış, sordum. Çöplük gibi hala buralar ya. Latin Amerika'daki insanlar biraz şeydir yani, çok fazla çalışmayı sevmiyorlar, yavaş çalışıyorlar. Ağır ağır iki yüz sene biter buralar. Şu an sahilin ileri kısımlarına doğru geldim. Yaklaşık yarım saattir yürüyorum. Efsane bir fırtına var. Çok deli rüzgar var yani, deniz dalgalı ama insanlar yüzüyor, anlamadım. Deniz suyu da soğuk, hava da şu an soğudu. on yedi on sekiz derecelere düştü ya. Tuhaf bu Kolombiyalılar. Sağanak yağış başladı, bir ağacın altına sığındım. Bakalım, bekliyoruz. Durursa kaleye gideceğiz, duramazsa gidemeyeceğiz. Çünkü birazdan şehirden ayrılacağız. Başka bir şehre doğru yola çıkacağız. Bekliyorum ağacın altında. Ya öyle bir yağmur yağıyor ki bir saattir var ya sırılsıklam oldum tişörtüm falan. E şimdi lokal bir restoranta geldik. Esnaf lokantası. Birkaç çeşit yemek söyledik. Ucuzmuş burada da. Bakalım, bekliyoruz neler gelecek. Yemeğimiz geldi. Şöyle bir dana eti var bir parça. Burada yeşil mercimek, pilav, patates ve salata. Burası lokal bir esnaf lokantası. Çok güzel. Fiyatlar da uygun. Ee, şu gördüğünüz tabak on beş T L falan. Normalde daha ucuz bir yer vardı ama gidecektik. Gittiğimiz her yer kapalıydı bugün. Ne hikmetse ben de anlam veremedim. Hava yağmurlu galiba, ondan dolayı kapalı. Öyle yani. Neyse, müsaadenizle ben bir yemeğimi yiyeyim. Yemeği yedik abi. Bu videonun sonuna geldik. Markete geldim. Şimdi burada bir market olayı var. Ee, şu gördüğünüz market Tiendas. Ee, D bir market. Yani A yüz bir şok gibi bir market ve en ucuz malzemeler burada. İki tane su aldım. Şimdi eve doğru geçeceğiz. Ee, yolculuk vakti. Bir sonraki şehre gideceğiz. Bu videonun sonuna geldik. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Siz de bana destek olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açarak destek olabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.